Uzaklaştırsınlar. Hem
Yok yok. Ruhbanları yok ettikten sonra kolaydır canım.
Kim yok edecek? Bunlar yok etmesi gerekirdi.
Ya kardeşim, benim sana çözüm önerim. Sen şimdi nalbanta ihtiyaç yok. Sen nalbant yok diye ağlıyor musun? Yok, nalbanta ihtiyaç yok. Bunlara ihtiyaç yok kardeşim. Dinimizde aracı yok. Bunların hiçbiri yok.
Ama Müslümanlığı sizin
Müslümanlığı sonra çarpıtıp namussuz herifler bu hale götürmüşler. Ulan Kur'an'ı okuyan aklı başında Müslüman yok mu?
var.
Bu namussuzların hepsini yok edeceksin.
Hepsi de batıda.
Yani yok etmek, öldürmeyeceksin. Oğlum git çalış. Ne yapacaksın? Bir şey bilmiyorsan etrafı süpür. Çay kahve getir. Bitti. Hiçbir yani ruhban sınıfında bir görev diye bir şey olmayacak. Olmayacak.
Tamam, kim yapacak bunu?
Din nedir? Anne baba biliyor zaten, çocuğuna öğretir. Al kitabı, okuma yazman var. Kur'an'ın Türkçesini oku. Bitti. Camiye giderken de imama ihtiyaç yok. Yaşlı olan gidecek önde kıldıracak. Aynı adam kıldırmayacak. Çünkü o kıldırdıkça imam durumuna geçiyor uyanık. Ya bunları yapmadan Müslümanlık adam olmaz. Müslümanlık dininde ruhban sınıfı olduğu sürece bu sınıf allem edip kallem edip gücünü arttıracaktır.
Tamam, şimdi şu anda Türkiye'de olan tam sizin söylediğinizin tersidir.
Onu söylüyorum.
Hem bu şeyler çoğalıyor, devlet memur ruhbanlar.
Ne çoğalıyor? Çoğalıyor tabii.
Üstelik kendilerine başka görevler de atfediyorlar.
Ha, Türkiye'nin <laughs>
Deprem oluyor, gidiyor.